Evet Yüksel Bey.
Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği Bodrum Bölge Temsil Kurulu Başkanı Yüksel Aslan, birlik kanununu değiştirmek için hazırlanan taslak hakkında konuştu. Yasada değişikliğin gerekli olduğunu vurgulayan Aslan, bölünmeye ise karşı olduklarını söyledi. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un 1618 sayılı Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği Kanunu'nu değiştirmek için hazırladığı taslak tartışmaları da beraberinde getirdi. Yasanın amacının tekelin ortadan kaldırılması olduğunu ifade eden Bakan Ersoy, 1618 sayılı yasada değişikliğe gidiyoruz. Çağın gerisinde kalmış bir yasa. Bununla ilgili detaylı yasa çalışmasına başladık. İlgili kurum görüşlerini de almaya başladık. Bunu da en kısa sürede meclise göndererek yasalaşmasını sağlayacağız diye konuştu. TÜRSAB Bodrum Bölge Temsil Kurulu Başkanı Yüksel Aslan, konuyla ilgili Kent Haber'in sorularını yanıtladı. Aslan şunları dile getirdi.
Bizim elimize ulaşmış olan değişikliklere yönelik herhangi bir bakanlık tarafından yayınlanmış veya bize ulaştırılmış bir taslak veya bir metin yok. Ama duyduğumuz ve bildiğimiz kadarıyla yani diğer bakanlıklara herhalde birer taslak göndermiş. Oralardan duyulduğu kadarıyla TÜRSAB üyelerinin ayrı kollara bölüşülmesi diye bir konu var. Da örnek veriyorum, sağlıkçılar, sağlık turizmi yapanların bir birlik olması, işte tur operatörlerinin birlik olması vesaire. Böyle bir bölünmeden bahsediliyor. Hani bizim öyle bir talebimiz olmadı bölünelim diye ama böyle uygun görüldüğü söyleniyor. Bizim yasada tabii ki değişikliklere, TÜRSAB yasasının 1618 sayılı yasanın değişikliklere ihtiyacı olduğunu yıllardan beri biz de söylüyoruz, talep de ediyoruz. Ama bu 50 yıldan beri var olan bir birliği bölünmesine hacet değil, böyle görüyoruz. Eski yasa 1972'de yazılmış. Daha sonra değişikli yönetmelik değişiklikleriyle günümüze işte her dönemde kendine uygun hale getirilmeye çalışılmış. Ama evet, örnek veriyorum, bir tur operatörlüğünün seyahat acentalarından ayrılması gerektiğini şahsen ben de doğru buluyorum. Yani bir tur operatörünün bir teminatının olması gerektiğinin, bunlar tüketiciyi koruyucu teminatlarının olması gerektiğine inanıyorum. Ama örnek veriyorum, sağlık turizmi yapan, hac turizmi yapan, işte incoming yapan, hepsini ayrı ayrı böldüğümüz zaman zaten o bir birlik olmuyor. 50 yıldır bu birlik var ve iyi bir şekilde ilerliyor. Ama yasa üzerinde yapılması gereken noktalar illa bölünmeyi gerektireceğine inanmıyorum. Ama yasada değişikliklerin olması gerektiğine inanıyoruz tabii ki. Ama Bodrum'da biz 300 acentayız. Bizim herhangi kendi aramızda bir <laughs> sorunumuz yok. Sen sağlıkçısın, sen işte konut turizmi pazarlıyorsun veya sen teknecisin diye. Bizim Bodrum özelinde öyle bir bölünme ihtiyacımız yok. Ama genel olarak yasa olarak baktığınız zaman evet, yasada eksiklikler Caydırıcılık, yani kaçağın önlenmesine yönelik caydırıcılık, caydırıcılığın daha keskin cezalarla belirlenmesi vesaire, bunlara evet ihtiyaç olduğunu zaten biz yıllardan beri söylüyoruz. Ama tabii ki burada yani ben şahsen elimize gelmiş olan yeni yasada istenen tamamen nedir ne değildir bunu da bilmeden ben buna karşıyım demem de çok doğru olmaz. Ama ne olduğunu da bize bir paylaşırlarsa veya bize fikrimizi sorarlarsa biz de fikrimizi söyleriz. Ama bugüne kadar bize sizin yeni yasanız bu olacak veya biz bunu düşünüyoruz, ne düşünüyorsunuz siz diye bize soran kimse olmadı. Soran olmadığı zaman da kendi kendimize fikir sahibi olmamız da dedikodudan öte gitmiyor.